Çok doğru Damlacığım. Zaten Allah hep sevinelim diye her şeyi, nimetlerin en güzelini hep o yüzden yaratıyor. Mutlu olalım diye, Allah'ın varlığını görelim diye maşallah. Demin damarlara devam edeceğim demiştim. O konuya devam etmek istiyorum. Şimdi kısaca şunu söylemek istiyorum. Buradaki akla, Allah'ın tecelli ettiği buradaki akla dikkat çekmemiz gerekiyor. Çünkü bir damar, bakın bir damardan bahsediyoruz. O neyin nereye nasıl dağıtılması gerektiğini bilen bir şuurla hareket ediyor vücudumuzda. Yani sadece bir kalp var, bir de damar sistemi var değil. Yani bunların varlığı da zaten başlı başına çok olağanüstü mucizelerdir. Fakat orada bir de akıl var. Orada bir iş bölümü var. Orada gelen kanın biraz önce anlattığım gibi aortun o gelen kanını ne zaman alacağını, ne zaman vereceğini bildiği bir sistem var. Damarların da onu ne zaman hücrelere göndereceğini, ne zaman tutulması gerektiğini bildiği bir yöntem var. Bu yöntem nasıl kasılıyor, göndermiyor, açılıyor, gönderiyor. Yani bunu bilerek yapıyor, şuurlu yapıyor. Yani çünkü fazla gönderse oksijenden o hücre ölecek ve bunun hiçbir zaman göze almıyor damarlarımız. Hayatımız boyunca bakın, o anne karnında var olduğumuz o damarların oluştuğu andan beri damarlar bu görevlerini yapıyorlar. Şimdi aorta kalpten çok yüksek derecede kan geliyor. Biliyorsunuz aort bir damar ağıyla kanı doğrudan kalbe gönderir. Kalbi besler. Bir kalbi besleme özelliği vardır. Bir de ayrıca vücudu besleme özelliği vardır. Vücudu besleyebilmek için atar damarlar tabii ki o taze kanı, oksijenli kanı bütün vücuda da dağıtmak için oldukça şeydirler. Yani bütün vücuda dağılmıştırlar. Öyle olması gerekir zaten. Fakat kandan çok büyük bir tazikle aktığı için, kalpten çok büyük bir tazikle kan geldiği için atar damarlara da büyük bir tazikle gelir. Atar damarlar bunu dağıtırken çok büyük bir hızla bütün vücudun her noktasına, en ince noktasına dahi dağıtırlar. Biraz evvel Ebru bahsetti, tehlike anlarında, olağanüstü anlarda bunların dağıtılacağı yerler sınırlanır. Mesela kalp ve beyne daha fazla gönderilir. Belli yerlerden çekilir kalp. Burada da tabii şuur var. Kalp bütün o taze kan bütün vücuda dağıtıldı. Atar damarlar bu görevi gördü. Bir de toplar damarlar var. Onlar karbondioksit hücrelerden alıyorlar. Karbondioksit hücrelerden alırken de onların bir yöntemi var. Çünkü artık kan yavaşlamış durumda. Kalpten çıkan o hızına sahip değil. İşte bu yüzden de toplar damarlarda kaslar var. Bu kaslar ne işe yarıyor? Bu kaslar kanı yukarı doğru itme işine yarıyor. Yani kalbe doğru gönderebilme işine yarıyor. Bu kaslara atar damarlarda ihtiyaç yok. Ama toplar damarlarda kan ağırlaştığı için, artık hızını kaybettiği için o damarların, o kasları kullanarak, iterek yukarı doğru, kalbe doğru göndermeleri gerekiyor. Bu muazzam bir sistem.
Gerçekten maşallah.
Allah dilese gerçekten her hücrede ve her damarda bunu yaratabilirdi. Yaratırdı yani dilese. Fakat sadece bunu o toplar damarlara veriyor. Çünkü sadece onların ihtiyacı var.
Maşallah.
Maşallah.
Maşallah.